Onur Kaşkay 36 gram. Osmanlı sıkma. Nadirin nadiri. Tıraşlanmış hali. Arkadaşlar, görüyor musunuz? Delikler sıfır delik. Işığa karşı tutayım onu böyle. Full helezon. Görüyor musunuz damarları? Bunlar işte rüzgar gülü. Osmanlı sıkma orijinal. Vallahi bu F-16 değil, F-60, F-60. Tam ele göre böyle. Görüyor musunuz hareleri? Yok böyle bir şey. Şu anda portakal halini almış. Bu 1-2 yıl çekilirse vişne halini alacak. Ve değeri arkadaşlar 10.000 dolardan başlıyor. Bu işi bilen anlar ancak. Osmanlı sıkma. Yok üzerine şu anda. Emsalsiz.